Şimdi sevgili seyirciler şöyle karıştırma kabının içerisindeki e, un, efendim maya şöyle bir ön tarafa alalım.
Hı. Hadi geç.
Ortasını açalım. Şimdi Aliyeciğim orada bekle kızım, ben hemen bir tuzunu ekleyeyim oranın. Allah bismillah. Tuzunu ekleyelim şöyle kenarlarına. Ortasına bir de zeytinyağı dökelim.
Şimdi koyma Ali'cim elini.
Elini şimdi koyma. Yağını döküyoruz. Bak sağlıklı yağ. Zeytinyağı döktük. Sonra ben bir hemen ılık su getiriyorum.
Dur.
Orası için.
Ben yardım edeyim mi sana, tek başına mı yapmak istiyorsun? Tek başına.
Ilık suyla yapacağız ki kolay olsun.
Tek başına yapacak. Yapabilecek misin?
Çabuk mayalansın istiyoruz.
Burada göstereceğim mi herkese tek başına yapabildiğini? Tek başına yapacakmış.
Bismillah. Tek başına aferin kızıma, yakışır sana.
Yapabilecek misin tek başına? Ha?
Şimdi Ali'cim şöyle yapıyoruz. Elleri getir bana bir çak bakayım bir.
Çak.
Çak.
Woohoo!
Hoppa. Şimdi ben senin elinden tutayım da böyle daldırayım, tamam mı içine? Hazır mısın? Hadi bakalım bismillah.
Hadi.
İniyoruz. Hazır mısın?
<laughs>
Ilık mı? Ilık mı? Mayayı orada yakalayabildin mi? Orada bir tane maya var böyle. Sert bir şey, onu yakala hadi.
Tut Ali onu.
Tuttun mu? Onu böyle yap, erisin elin içinde. Heh, yavaş yavaş.
Bir elinle yap önce Ali. Aferin benim kızıma.
Çok güzel be. Mayayı eritmeye başla. Orada böyle böyle yap. Aç kapı anne.
Hadi yap annem.
Aç kapı.
Aferin benim yavruma.
Allah Allah, ne güzel.
Aferin benim.
Ne güzel hamur hazırlıyor.
Şimdi şöyle şöyle almaya başla. Şöyle şöyle ucundan.
Biraz daha su verelim.
Tamam annem.
Tamam.
Yardım edeyim biraz Aliye'cim.
Güzel.
Tamam.
Efendim Alya
Biraz, biraz yardım istiyor.
hamur hazırlarken biz de iç harcını hazırlayalım. Kolay olacak, pratik olacak. Herkesin çok seveceği bir hale gelecek. Heh, şöyle e, suyu da yakınınıza getireyim. Açelya Hanım buyurun.
Tamam.
Açelya Hanım, her şey yolunda mı işler? Neler yapıyorsunuz efendim?
Vallahi çok iyi. Dizimiz devam ediyor doksanlar.
Maşallah.
Ee, biliyorsunuz bir markanın da yüzü oldum iki bin on dört.
Efendim reklamları görüyoruz.
Reklamlarımız da <laughs> devam ediyor.
Ee, performans çok başarılı.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum. Gerçekten işte usta oyuncu olunca e, her şey Allah'ın izniyle, bir de yetenek de olacak tabii.
Çok sağ olun. Ama sağ, sağ olun, çok teşekkür ederim.
Yetenek de olacak.
Ama işte hani iyi bir markanın yüzü olmak da çok alakalı. Ee, o markanın size verdiği değerle alakalı. Sağ olsunlar çok değer verdiler. Çok güzel çalıştık. Metin çekti, Metin Aralat çekti. O da çok başarılı bir yönetmen zaten biliyorsunuz.
Tabii çünkü bu e, çekimlerdeki e, yönetmenin de oradaki performansı iyi bir yönetmen olduğu zaman hem güzel netice çıkıyor hem de çekimler sırasında iş kolaylaşıyor.
Tabii tabii. Kesinlikle. Bizim mesela doksanlarda da öyledir. Gerçek.
Şu anda biz iç harcımızı hazırlamaya devam edelim. Domates, e, kırmızı biber, yeşil biber burada.
Hadi sen de yoğur orada. Başka ne yapacağız?
Sonrasında içerisine e, açalım, sucuk doğrayacağız, zeytin doğrayacağız. Hmm. Öyle bir çalışma yapalım ki bütün harç böyle bir seferde hazır olsun. Hamurlarımızı açınca soslarını sürüyoruz, pıtır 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 indirelim böyle.
Pizza ama görseli pide olacak.
Evet, ben bazen evde de ne yapıyorum Oktay Usta? Yani nacizane paylaşmak, paylaşmak isterim.
Lütfen buyurun efendim.
Ee, fırınlara gidiyorum. Ekmek daha olmadan hani hamuru yapıyorlar ya.
Tamam, yumuşak hamur.
İki ekmek hamuru alıyorum evde, hemen ondan böyle evde iki dakikada pizza yapıyorum.
E,
O da çok güzel oluyor.
peki şey mi, nasıl, yumuşak mı sert mi, nasıl oluyor?
Ekmek hamuru çok güzel oluyor, ince oluyor, çok da lezzetli oluyor.
Peki aç, açması zor değil mi? Biraz cıvık gibi geliyor diye bana.
E biraz öyle ama olsun, unlarsın. Yani güzel oluyor.
Unluyorsunuz.
Hatta biraz daha onu bekletirsen daha da kabarıyor.
Puf puf ha.
Of, çok güzel oluyor.
Sünger gibi ha.
Çok güzel oluyor.
Allah Allah, bir deneyelim arkadaşlar. Yani ben de şimdi hani e, fırından ekmek hamuru istiyorum dersem yanlış anlaşılır diye korkuyorum. Nokta üstüne bak, kolay olsun diye e, hazır hamur istiyor filan derler diye.
Yani size, size tabii sizin için zaten hani değil de hani pratik hanımlar için acil e, durumlarda çok işe yarıyor.
Heh, pratik, doğru.
Sabahtan ekmek hamurunu alıyorsun.
Tamam.
Ee, biraz da şişiyor. Ee, çok çok güzel oluyor yani. Ben çok kullanıyorum onu.
Güzel. Efendim şimdi e, hamurlarımızı açmaya başlayacağız. Az sonra beze bölümlerine geçeceğiz. E, merdane şovu olacak. İyi bak, şu anda rahatlamaya başladı.
Bu arada Oktay Usta, ha, çok çok buraya geleceğim diye e, birçok seyirciniz ve e, benim sevgili takipçilerim çok mutlu olmuşlar.
Hamurları yumuşak. Allah razı olsun.
Özellikle selam söylediler.
Efendim aleykümselam, gönderen ve getiren sağ olsun.
Özellikle iki genç kızımız var ki çok severek izliyorlar. Ayşenur'la Nazlıcan. Onlar böyle sizi e, çok severek izliyorlar. Bizim beni çok güzel takip ediyorlar. Programla ilgili hemen e, sosyal medyada kullanıyorlar.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Yani çok seviliyorsunuz zaten siz.
Çok teşekkür ederim. Bu Twitter'daki takipçilerinizden mi?
Twitter, Instagram ama e, sonuç olarak hani sizin programınıza geliyor olduğumu duyunca herkes çok mutlu oluyor.
Allah razı olsun. Halkımız lezzeti seviyor.
Çok.
İnşallah biz de burada yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ee,
Siz iyi bir markasınız. O yüzden sizin markanızı gerçekten kullanırken her firmanın bir kere daha düşünmesi lazım.
evet, evet, haklısınız. Çünkü bu işler bir de şöyle bir şey. Yani e, sorumluluk gerektiren işler. Allah korusun. Bir insanımızın e, canına bir zarar gelse, bunun yani bunun nasıl altından kalkarız?
Allah korusun tabii.
Yani e, insanı...
Yani ben hiçbir zaman anlamak istemiyorum. Çünkü anlamak istemek Allah korusun. Hani anlayabilirsiniz de ben anlamak istemiyorum böyle insanları.
Evet, evet.
Allah ıslah etsin. Hani başka hiçbir şey demiyorum.
Evet, al, biz Allah...
Çünkü hamile bir hanımın başına gelebilecek daha hani o riskten daha başka hiçbir şey olamaz.
Daha bundan kötü. Doğru, doğru. Şimdi ben, dün akşam e, Twitter'da e, takipçiler...
O yüzden ne yapalım şimdi?
Şimdi efendim bezelere böleceğiz.
Ben bunu açamam.
Açamaz mısınız?
Açamam.
Öyle mi?
Yani sizin gibi açamam. Açarım da.
Dur o zaman siz doğrayın, ben onu yapayım, olur mu?
<laughs> Olur.
Siz, siz sucukları şöyle minik minik doğrayıverin.
Ben doğruyum. Alya'cığım sen de o pizzayı kendin mi açacaksın?
Gel.
Tamam, o da Alya'nın pizzası olsun.
Tamam, bir tane ben Ali'ye e, merdane vereceğim. Pembe merdaneyi kullanıyor musunuz? Tamam. Tamam, ben, ben buradan başka merdane veririm Ali'ye. Var var, hareketli merdane vereyim.
Oktay Usta bu küçüklük yeterli midir?
Minik minik olsa tamamdır efendim.
Neler yaptınız Ebru Hanım? Onu da Sevgili seyirciler, şimdi pizzamızın harcında şöyle bir çalışma yapıyorum.
Al.
Efendim daha önceki yaptığımız çalışmalardan biraz farklı olacak. Bütün sebzelerini doğruyoruz.
Eline sağlık.
Doğradıktan sonra buranın içerisine peynirini de doğrayacağım.
Aa, basmadım. <laughs> Bak ayrı basacağız şimdi.
Peynirini, zeytinyağını, her bir şeyini buraya koyacağız.
Buraya basacağız.
Ve burayı karıştıracağız böyle. Çok renkli ve çok lezzetli olacak efendim. Zemininde ise sos olacak. Salçası, domatesi ve kekiğiyle birlikte, zeytinyağı ile birlikte hazırlamış olduğumuz sosla buluşacaklar. Şimdi te- tahtamın üzerini temizliyorum. Çocuklarda bir kaynaşma meydana geldi galiba orada. Güzel. Bakalım kim ne yaptı? Efendim e, pide pizzalarımız az daha pişecek ama çok güzel duruyor ya.
Çok güzel görünüyor. Of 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 of. Çok güzel görünüyor.
İnsanı canı çok çekiyor. Herkes yesin istiyoruz inşallah. Sevgili seyirciler, biraz daha pişsin burası.